اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Size ne oluyor ki Allah yolunda ve çaresizlik içinde bırakılan, ey büyük Rabbimiz, ahalisi zalim olan şu memleketten bizi kurtarıp çıkar, tarafından bir sahip gönder, katından bir yardımcı yolla diye yalvarıp yakaran bir kısım erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda düşmanla çarpışmıyorsunuz.
Esselamu Aleyküm değerli takipçilerim. Bu aralar biraz e, yoğun ders yapıyorum. Bunun sebebi öğrenmiş olduğumuz konuları pekiştirmek maksadıyla sizlere biraz fazla malzeme vermek istiyorum. Tabii farkındayım ki genelde konu anlatımı üzerine gittik. Az örnek yaptık. Bu yüzden e, konu anlatımını durduruyorum artık. Belli bir yere kadar geldik çünkü mazi fiilleri de üçüncü tekil şahsa kadar verdim ama çoğu şahısları vermedim. Onları da vereceğim bir ara. Onu da dersini yapacağım. Konular burada duracak artık. Mazi fiil. Meçhul maziye geçmeyeceğim ya da muzariye geçmeyeceğim Kasım ayına kadar. Bu Kasım ayına kadar olan süreçte e, uygulamalı dersler yapmak istiyorum. Yeni konu vermek istemiyorum. Konular çünkü üst üste biniyor. Sindirmeden ilerlemek istemiyorum. Bu öğrendiğimiz isim, ismin özellikleri, irab konuları, isim tamlaması, sıfat tamlaması, isim cümlesi, fiil cümlesi ve mazi fiilleri sindirmemiz lazım. Öbür türlü bina temel sağlam olmazsa çökebilir. Bundan sonraki derslerde Kasım ayına kadar olan süreçte bol e, ayetli, bol kelimeli ve bol e, cümleli yani e, yapmış olduğumuz bütün konuları içeren, yeni konu olmadan sadece yapmış olduğumuz konuları içeren cümleleri sizlerin önüne getirip onlar üzerinde bilgilerimizi kullanmayı ve böylece de ne kadar çok şey öğrendiğimizi görmenizi istiyorum. Yani şu ana kadar öğrendiklerimizle aslında Kur'an'ın yüzde on, yüzde yirmisini çok rahat anlarsınız ve bunu da göreceksiniz. Şimdi yalnız bir önceki e, videomda, dersimde, video dersimde mansubu işlemiştim. Daha öncekinde de merfuyu işlemiştim. Mecrur açık kalmıştı. Mecrur da bitirelim. Bu seriyi tamamlamış olalım. Ve ondan sonra da yine söylediğim gibi e, bir şeyi tamamlayacağım. Mazi fiillerdeki çoğul çekim eklerini de tamamlayıp sonra artık Kasım'a kadar e, pratik yapacağız. O yüzden bu dersimi e, mecrur, e, cer isim olarak e, planladım. Onları anlatacağım. E, şunu da söyleyeyim. E, ben artık bundan sonra pazartesi ve perşembe günleri Allah izin verirse, ömrümüz de yeterse, Allah'ın müsaadesi olursa pazartesi, perşembe günleri mümkün olduğunca on sekizde, akşam altıda on sekizde video yüklemeyi planlıyorum. Haftada iki video.
Lütfen onları takip etmeye çalışın. Yani arada kopukluklar mutlaka olacaktır ama mümkün olduğunca kopukluk olmadan derslerimi seyredin. Çünkü bir düzen, bir sistem gerekiyor. Eğer bu şekilde üç ay dayanabilirsek hep beraber en geç beş ay sonra Kur'an-ı Kerim'in yüzde seksenini anlayacaksınız. Kelime hariç. Kelimeler bize kalıyor ama onlar üzerine de ben ders yapacağım. Fakat gramatik olarak neyin ne olduğunu kelimeye bakarak ya da kelimeyi biliyorsanız cümleleri anlayacaksınız. Bundan size garanti veriyorum. Bunu size garanti veriyorum. üç ay, bilemediniz beş ay sonra yorumlara yazarsınız. Bana garanti vermiştiniz. Ben beş ay sizin videolarınızı seyrettim ama hiçbir şey elde edemedim diye yazarsınız. Ben de sizlerden özür dilerim. Bunu size garanti ediyorum. Evet, lafı fazla uzatmayalım çünkü laf lafı açar. Önemli olan dersi yapmak. Bazı bilgileri vermeden de direkt derse girmek istemiyorum. Bu konuda da lütfen beni mazur görün. Evet, şimdi şöyle yapmıştık en son. Biraz büyüteyim. Çok büyüttük ama şöyle yapacağız. Evet. İyi büyütmüşüz. Bir tane daha küçültelim. Tamam. Şimdi en son yaptığımız buradaki örneklerdi. Tabii ben buraya mecrur alanını boşaltmak istiyorum. O yüzden şöyle bir ufak operasyon yapacağım. Belki buraları keserim. Kesmezsem de artık sabrınıza sığınıyorum. Şimdi şöyle bir hemen şurayı bir alalım bir kere. Şurayı alalım. Evet. Çok iyi. Hı. Şöyle alt alta götüreyim. Şunun altına koyalım. Mansubun orada olsun. Evet. Şunu da şunu şöyle alacağız. Evet. Şunu da şöyle alacağız. Evet, böyle olacak. Mecrur tarafı boşaldı böylece. Şöyle oldu. Biraz büyütürüz. Bir tık. Evet. Tamam. Şuraya yaparız. Peki. Evet. Şimdi bir kere mecrur isimler cümlede eğer esreli ise isimler cümlede esreli ise bir cümle içerisindeki isim esreli ise burada görmüş olduğunuz şurada belirttiğimiz durumlarda görev üstlenmiş olur. Bir kere bir isim tamlaması olabilir. Orada muzafın ileyh olabilir o esreli isim. Bir muzaf vardır. Arkasından da muzafın ileyh gelir. Muzafın ileyhin harekesi esredir. Dolayısıyla aldığı görev isim tamlamasında muzafın ileyh olabilir. Ya da esreli ise önüne bakarız o kelimenin. Bir ala, min, li, bi gibi harfi cer olabilir. O zaman şibih cümle olur. Eğer bu şibih cümle, yani harfi cerli kelime, esre olan harekesi, esre olan kelime, cerli, şibih cümle dediğimiz harfi cerli kelime grubu diyelim. Fiil cümlesinde ise o fiil cümlesinin fiiline meful olur şibih cümle.
Eğer şibih cümlemiz fiil cümlesinde değil de isim cümlesinde ise işte o bu sefer şibih cümlemiz mübtedaya haber olur. İki görevi de alabilir. Önemli olan hangi cümlede olduğu. Fiil cümlesinde mi, isim cümlesinde mi? Bu önemli. Bir de işte sıfat durumu olabilir. Yani bu kesin olur demiyorum ama olabilir. Şaşırmayalım. Neden? Sıfat tamlaması da iki kelimeden oluşuyor. Üç kelimeden de zincirleme de olabilir. Yani üç kelime de olabilir ama iki kelimeden oluşur genelde. Bir mevsuf, bir de onun sıfatı vardır. İlk kelime mevsuftur. Ona isim de diyoruz. Arkasından sıfat da gelir. Aslında sıfat da isim grubundadır ama Türkçe'de sıfat kullanıldığı için biz sıfat kullanıyoruz. Dolayısıyla sıfat mevsufuna dört yönden uyar. Yani cinsiyet yönünden, sayı yönünden, belirlilik yönünden ve mutlaka irab yönünden uyar. Eğer mevsuf herhangi bir sebepten ötürü, mesela önünde harficer olabilir. Harficerden ötürü esre, mecrur halde ise bu sefer sıfat da mecrur halde olur. Dolayısıyla o da esreye inmiş olur harekesi. Yani bu durumlar da var. Bunları da bilin. Ama genelde muzafın ileyh olur ya da şibih cümledir. Şibih cümlede meful veya haber olur. Cümledeki bulunduğu, hangi cümlede bulunduğuna göre. Şimdi buna bir örnek ben vermeye çalışayım. Ne, ne diyelim mesela? Nasıl bir şey yazabiliriz? Düşünelim. Şöyle bir şey yazsak, bir Kur'an-ı Kerim'den bir ayet olarak Ketebe Rabbüküm ala nefsihi ala nefsihi Er-Rahman ya da Er-Rahme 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 galiba öyleydi. Onu ben kontrol ederim sonra. Yani ezbere bilmiyorum da işte bu dokümanlardan falan bakıyoruz. Oralardan söylüyoruz. Yoksa Kur'an biz hafız değiliz. Yanlış anlamayın. Ee, onu yazmaya çalışayım şimdi ben burada. Orada çünkü şey var. Mecrur isim var. Yine sanal klavyemizi açacağız. Ve ben bunu yazmaya çalışacağım. Şöyle bir yere yazalım. Evet, görmem lazım. Şurada görebilirim. Göremezsem artık biraz yukarı alırım bakayım. Evet, görüyorum. Yer kazanalım. Evet. Şimdi çok güzel bir ayet. Tamamı değil, ayetin bir parçası. Ama her şey var. Ne var? Şimdi hep beraber bakalım. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Konumuz mecrur isim. Burada mecrur isim var mı? Nefsi. Bakın. Nefsi. Onu hemen çizmeye çalışayım.
Şimdi bakın nefsi hi. Burada isim tamlaması var. Onu da gördüğünüzü düşünüyorum. Şöyle bir isim tamlaması var. Şurada. Bunun rengini yeşil yapalım. Şöyle olsun. Biraz yalnız yukarı kaldırmam lazım. Şöyle. Sanırım bu yeterli olur. Evet. Şimdi onu bir öncelikle işaretleyelim. O önemli. Şurada bir muzaf. Şurada muzafın ileyh. Dolayısıyla bir isim tamlaması var. Nereden biliyorum isim tamlaması? Bu iyelik. Nefsi, onun nefsi. Bir şeye ait, ona ait. O kimse burada tabi anlayacağız onu şimdi. Allahu Teala onun nefsi, bir şeyin kalemi, Ali'nin arabası dediğimizde bir isim tamlaması olur. Bir iyelik vardır, bir aitlik vardır. İsim tamlamaları aitlik bildirir. Böyle şeyler, böyle kelimeler, böyle kalemler, yani arkasına şuradaki gördüğünüz gibi bir iyelik, daha doğrusu bir zamir alıp onu kendine bağladığım birleşen zamirler, bunları göreceğiz. Genelde isim tamlaması oluşturur. Aitlik verir. Onun bir şeyi derken kullanılan yapılardır bunlar. E şimdi ben buraya yazayım aslında, gerekirse sileriz. Şurası muzaf. Küçük harflerle yazmak daha iyi olur. Muzaf. Kötü bir renk. Muzaf. Şuraya da muzafın ileyh. Evet. Dolayısıyla isim tamlaması. Onu kendi içinde düşünüyoruz. Orada bir kesre alameti var. Şurada bir mecrur isim. Onu da yazayım. Şöyle yapalım onu. Mecrur. Evet, mecrur. Onu da böylece belirtmiş olalım. Tamam. Şimdi biz cümleyi analize başlayalım. Şurada bir kelime var. Bu kelimenin ketebe bir fiil olduğunu görüyorum. Bu bir fiil. Dolayısıyla fiille başlayan cümleler fiil cümlesi. Eğer bu fiil cümlesinde şibih cümlemiz varsa bu fiile mef'ul olacak. Çünkü haber cümlesi değil. İsim cümlesi değil. Haber olamaz. Evet. Arkasından gelene bakıyorum. Bakın. Bu da aynı. Şuradaki yapının aynısı. Burada nasıl onun nefsi? Burada da bakın. Küm sizin demek. Rabbüküm sizin Rabbiniz. Yine aynı küm bir zamirdir. Sizin demektir. İyilik verir, aitlik verir. Sizin Rabbiniz demekle aslında orada bir isim tamlaması oluşmuştur. Orayı da yine belirtelim. Şöyle belirtelim yalnız. Hmm, şöyle yapalım. Rengini farklı bir renk olsun. Yeşil olsun.
Şunu alıp şuraya koyalım. Ve hemen buraya da şöyle yazayım ben gene. Yeşil isim tamlaması. Parantez açayım. Muzaf muzafın şöyle yazmış olalım. Belki bir tık küçültelim şunu. Yeşil de yapalım. Evet, şöyle buraya getirelim onu. Oradan anlarsınız. Anlaşılır yani. Evet, şimdi biz ne arıyoruz? Mecrur arıyoruz. Bakın burada bir mecrur yapı görüyorum. Burada görüyorum zaten ama benim şibih cümle olduğunu gördüğüm bir kelime grubu var. Şunu kırmızıyla yapacağım ve alabilirsem şuraya alacağım. Yine şunu kırmızı yapalım. Şuraya da kırmızıyla yazalım. Şibih cümle. Cümle. Peki şibih cümle fiil e, cümlesinde şibih cümle fiile meful oluyordu. Meful, değil mi? Cer mecrur. Cer mecrur. Hepsini yazalım ki. Evet. Şöyle bunu da kırmızı yapalım. Evet. Meful de yazdık. Gayet güzel. Nereye meful? Bakın. Meful fiil cümlesine. Yani şunun mefulü. Evet. Ketebenin mefulü. Yazdı. O yazdı. Nereye yazdı? Yani meful ne, nereye? Yani kim nereye, ne nereye gibi. Dolayısıyla yazdı. O yazdı. Nereye yazdı? Ala nefsihi. Kendi üzerine, yani nefsine, nefsi üzerine, kendi üzerine yazdı demek bu. Kim yazdı? Rabbüküm. İşte bakın sizin Rabbinizde ne oluyor? Fail oluyor. Nereden anlıyoruz fail olduğunu? Bakın lütfen şöyle yapayım. Burada bir merfu var. Merfu isim var. Rabbüküm isim tamlaması ama Rabbü dediğimizde o bir e, muzaf olduğu için yani hem el takısından kurtulmuş hem de tenvinden kurtulmuş. O yüzden muzaf diyoruz buna. Bakın el Rabbü demiyor ya da Rabbün demiyor. Rabbün demesi lazım. Nekra bir isim için ya da marife bir isimse o el Rabbü demesi lazım. El olmasın, Rabbü tabi. Yani Er Rabbü aslında. Er Rabbü L harfi, lam harfi orada okunmaz. Er Rabbü ya da Rabbün olması lazım. Öyle olmamış. Eli de atmış, tenvini de atmış. Çünkü o kelime bir Muzaf. Muzaf nasıldı? Aynen tam bunun gibiydi işte. Hem el takısı olmaz hem de tenvin olmazdı. Oradan biz onun muzaf olduğunu anlarız. Buradaki Rabbü ismi olduğu gibi. Arkasından gelen küm de onun muzafın ileyhi ve bu aynı zamanda muzaf ve fail. Fail. Aslında sadece o fail değil. Sizin Rabbiniz Rabbüküm. Komple cümle, kelime e, fail. Muzaf fail dedik. Tamam. Ketebe Rabbüküm. Sizin Rabbiniz yazdı. Nereye yazdı? Ala nefsihi. Kendi üzerine, kendi nefsine yazdı. Şimdi burada buraya kadar güzel. Peki şu sondaki kelime yine diyeceğiz. Bakın şurada bir kelime var. Burada bir kelime yine var. Bunu da şöyle nasıl bir renk yapalım? Hiç kullanmadığımız bir renk var mı? Şöyle eflatun gibi herhalde bu. Şunu almaya çalışayım. Evet. Şimdi burada bir kelime var. Bu da ikinci meful. Şimdi bir kere sıfat olamaz. Neden olamaz? Çünkü öndeki, onun önündeki şuradaki kelime nefsihi bir kere mecrur. Bunun da mecrur olması lazımdı ama bu nasb halde. Yani bakın üstün hareke mansup halde. Oradan bunun sıfat tamlaması olmadığını zaten anlıyorum ben. Ee, bir de zaten el takısı var. Bunda yok el takısı. Sıfat tamlaması değil. İsim tamlamasının isim tamlaması mı? Yine değil. Çünkü mecrur değil. Mecrur değil. Dolayısıyla biz ne demiştik? Bir kere hemen harekeye bakacağız. Bakın harekeye bakacağız. Er-Rahme diyor. Er-Rahme. Yani burada hemen üstünü yakaladığım için ben üstünden ötürü şeye bakacağım. Şuradaki ne olur? Bir kere meful olur fiil cümlesine. Ben fiil cümlesindeyim. Bakın fiil cümlesindeyim. Fiil cümlesine meful olur. Dolayısıyla bu üstün olduğu için harekemiz fetha dediğimiz üstün hareke olduğu için hiç şeye maceraya gerek yok. Burada anlıyorum. Tabii ki sıfat tamlamasına bakmam lazım. İsim tamlamasına bakmam lazım. Ama isim tamlaması olması için esre olması lazımdı. Sadece üstün olduğu için sıfat tamlaması olabilir mi diye bakabilirim. Onun da olmadığını gördüm. O yüzden bunu üstün olduğuna dikkat ettiğim için meful olduğunu anlıyorum. Şimdi şöyle oluyor bu. Rabbiniz yazdı. Neyi yazdı? Rahman'ı yazdı. Yani merhameti yazdı. Rahmeti yazdı. Rabbiniz yazdı. Nereye yazdı? Kendi üstüne, kendi nefsine. Her ikisi de meful. Dolayısıyla şuraya yine bir biz şöyle yapalım bu sefer. Şurası, şurası renk olarak da ne renk kullanalım? Şöyle koyu mavi kullanalım. Bir kere bu birinci meful.
Üstün olduğu için meful bir. Üstün harekeli olduğu için meful bir. Şu da yine meful ama ikinci meful. İki tane meful var fiilin. Fiil iki tane meful almış. Kime yazdı? Yani neye yazdı? Ne yazdı? Burayı da meful iki diyelim. Güzel bir örnek oldu. Bakın şimdi burada aslında şuna dikkat etmenizi istiyorum. Belki de bu konuda kendinizle gurur duyabilirsiniz. bir, bir, iki, üç, dört, beş tane kelimeden oluşan bir uzun cümle aslında. Yı şu ana kadar öğrendiğiniz çok kısıtlı bilgilerle anlayabilecek seviyedesiniz. Mazi fiil biliyorsanız, isim tamlamasını biliyorsanız, sıfat, tamla, sıfat tamlamasını biliyorsanız, e, ismin özelliklerini biliyorsanız, isim cümlesiyle fiil cümlesinde arasındaki farkı biliyorsanız, yani bunların hemen hemen hepsini öğrendik. Bir cümle çok rahat anlayacak seviyedesiniz. Yani bu bilgiler az değil aslında. Ne öğrendik ki bugüne kadar çok az şey öğrendik diye asla düşünmeyin. Öğrendiklerinizin çok büyük bir aslında hacmi var. Tabii çok daha öğreneceğimiz şey var. Ama öğrendiklerimizi de sakın azımsamayın şu ana kadar. Ben şu bir iki konu var işte. Bir mecruru bitireyim. Sonra da mazi fiillerin çoğul eklerini, çekim eklerini vereyim. Sonra bir konuyu daha yapacağım. İsimlerin sayı özelliklerini çabuk geçtik. O da çok kafa karıştırıcıdır. Bir de onu yapacağım. üç ders daha yapacağım. Hızlı yapıyorum. üç günde bir yapacağım. Haftaya bir on günlük bir süre kalacak Kasım'a kadar Allah izin verirse. Böyle ayetler size çözeceğim. Ve İhlas suresini belki de şeyi yapacağız. Ee, Nas suresini, Felak suresini yapacağız. Oralarda göreceksiniz. Aslında bu öğrendiklerinizle o ayetleri, o sureleri çok rahat anlayabileceksiniz. Yani hatta kendiniz bile baksanız belki anlarsınız artık yani evde. Evet, bu da böyleydi. Şimdi başka bir şey vermeyeceğim. Örnek cümle vermeyeceğim. Bunu burada keseceğim. Neyin ne olduğunu zaten anladık. İkinci bir örnekle sizi daha fazla şu anda bu dersi uzun olsun istemiyorum. Bunlar çünkü konu anlatımı olduğu için biraz e, yoğun bir bilgi akışı oluyor. E, sizi şey yapabilir, bunaltabilir. Anlamadığınız husus varsa yorumlara yazın. Zaten haftaya bir iki ders daha bunları konu anlatımlarını yaptıktan sonra haftaya muhtemelen devamlı böyle ben size örnek ayetler, örnek kelimeler, örnek cümlelerle bu konuları pekiştireceğim. Artık diyeceksiniz ki biz bu işi isimleri öğrendik. Mazi fiil de öğrendik. Muzariye geçebiliriz. Allah'ın izniyle inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'ım bizleri muhafaza buyursun. Lütfen derslerimi düzenli takip edin. Kendiniz için. Kur'an Arapçası zordur. Hayır, asla zor değil. Kur'an Arapçası çok zevkli. Allah'ın dili, Rabça diyoruz biz buna. Rabça, Allah'ın dili ve cennet dili. Cennette herkes mahşerde Arapça konuşacak. Eğer biz bilerek gidersek belki bir avantajımız olacak. Ön, öne geçebiliriz yani. Bilmeyenlerin önüne geçebiliriz. Bilmiyorum. Allah'ın bizi o konuda belki mükafatlandırır. Dünyada öğrendiniz diye.
Ama öğrenmeyenler de, öğrenenler de mahşerde Arapça konuşacaklar. Herkes Arapça konuşacak. Çünkü Allah'ın dili olmaz. Yani yanlış bir şey söylemeyeyim haşa. Şunu demek istedim Allah'ın dili derken ahirette konuşulacak dil. Allah bu dili seçmiş. Çünkü bu dili hakikaten çok güzel ama Allah'ın dili yok. Allah bütün dilleri bilir. Her şeyi bilir. Türkçeyi de bilir, Almancayı da bilir, Fransızcayı da bilir. Ben orada bir yanlış bir, yani haddimi aştım, e, dilim sürçtü. Allah'ın dili derken e, onu kastetmedim. Yani mahşerde, cennette konuşulacak dil. İkinci hayatımızda, gerçek hayatımızda konuşacağımız dil Arapça. Onu söylemek istedim. Neyse çok uzatmayayım. E, ben sizi Allah'ıma emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a ısmarladık.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.